Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere yeni bir köklendirme ile karşınızdayım. Bu şekilde yaprakları hazırladım daha önceden. Bu şekil hazırlayın. Böyle ayrıntılı görün diye ben tabakta deniyorum bunu. Bu şekilde peçeteyi kapatın. Daha sonra bunu ıslatmak gerekiyor böyle. Bir, iki, üç kaşık yeterli. Daha sonra bunu böyle kapalı bir kutunun içine daha önceden yapmıştım. Bu tarihlidir. Bu on beş yirmi gün sonra açılacak. Artık şansımıza ne çıkar bilemeyiz. İnşallah iyi sonuçlarla karşılaşırız. Ondan sonra daha bir önceki videomuzda da böyle hibrit denemesi yapmıştık. Bunların da son durumu işte bu. Bu şekilde çıktılar. Büyümekteler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup takip etmeyi unutmayalım canlar. İyi günler.